Şimdi açılsın. Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben Hasan. Şimdi sizinle birlikte yeni bir Troll rehber serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizinle birlikte yine Troll rehber bölümü ya beşti ya altıncı bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi oyunumuz açılsın. Evet. Sizinle geçen bölüm Eye of Cthulhu'yu kesmiştik arkadaşlar. Ve böyle bir silah almıştım ben oradan. Yani yayın dışı, ee, ne yayın dışı? Video dışı biraz oynadım. Ve arkadaşlar burada mini shark diye bir silah var. Onu bile sessiz yaptım. Şimdi bunu size söyleyeyim bu ne. Arkadaşlar bizi eğer hatırlıyorsanız ve Brain of Cthulhu'nun ya onu galiba videoda yapmamıştım. Ben de tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar biz üç tane Crimson Heart kırdık ve Undertaker aldık. İşte bu silah. Ve işte bu Arms Dealer N P C'sinin de gelme şartı. Eğer bir tane silahınız olursa bu flare gun bir de silah sayılmıyor. E, o zaman Arms Dealer sizin evinize geliyor ve size minigun silahını satıyor otuz sekiz golda. Ben de bosslardan kazandığım parayla mini shark aldım ve mermilerini de aldım gördüğünüz gibi. Ve evet, şimdi King Slime boss'unu çağırmaya deneyeceğiz. Bakalım Ruby'miz, altınımız, platinimiz falan var mı? Evet, platin var, gold da var, güzel. Son bu bölümde King Slime keseriz arkadaşlar. O kadar problem değil bizim için. Şimdi bunu tacını yapalım. İşte burada tacını yaptı. Şimdi her ihtimal bir otuz tane slime gel alalım. altı tane lens de alalım, zaten hiçbiri önemi olmayacak. Şimdi Crimson Altar'a gidip bunlardan boss sarma materyalini yapalım aletin. Bir dakika, bize en yakın Crimson sağdaymış ya. Sağa gidelim. Arkadaşlar şimdi biraza falan meteor falan düşmeli. Yani biraz demişken yani bir, bu günden sonra meteor düşmeli. Ya beni düşürdüğün yere ben. Ya ben Geçmeliydim. Bunu rahat bırakacak. Ya bir dakika ya bizim bu. Ya ben burada araştırmamışım mı? Ya. Tamam o zaman sıkıntı yok. Burada ararız. Nerede? Ya bir de ben burada kırmamış mıydım? Kırmıştım. Ee. Buradan çabuk craftımızı yapalım ve çıkalım. Galiba ben diğer taraftaki Crimson'da yapmıştım yani. Tamam. Buralar şu an kıramıyoruz. Oh be. Eye of Cthulhu sarma. Slime falan. Ama galiba King Slime gece de sarmak oluyordu. Evet. B S'imiz başlasın arkadaşlar. Arkadaşlar ben arena yapmadan kestim çünkü ulan bekle bir ayı. Ben arena yapmadan kestim çünkü elimdeki silahların o kadar da zayıf olduğunu hiç düşünmüyorum. Yani Minishark'la rahat gördüğünüz gibi beş yüz canı zaten aldı. Ya biraz bow'la da vuralım bunu. Arkadaşlar bir de King Slime ya da diğer slime'ları ha, okun, eğer okunuz alevliyse bayağı iyi işliyor. Ya bir jump'ı yapmadı. Sıkıntı yok. Öldürüyoruz. No problem. Deli ya. Tamam, gebertiyoruz.
Tamam, iyi. Gel bakacağız bakalım. İçinden ne çıkmış. Ve bir pet var. Ve slime var. Red Rider. Oo, bu çok iyi oldu. Bu da bir silah arkadaşlar. Ve çok iyi bir silah. Bu hook'u artık yerine koyabiliriz. Ama iki bu bir. Ama defansımız yarısı. Tree mask. Tamam, gereksiz olan her şeyimi satalım da. Yok, buna değil. Bunu şimdi koyalım da böyle. Şimdi para lazım arkadaşlar. Para. O yüzden Eye of Cthulhu'yu keseceğiz. Arkadaşlar, garip olan yeri biliyor musunuz ne? Ben bunu şu an set, setimin çok kötü olmasına rağmen kesiyorum. Çok garip. Şimdi eğer formu değişirse böyle zayıf olduğu bir yerde değişse. Şu an değişmiyor. Güzel. Ben bir tane kapı kapı sökmüşüz. What the hell? Bunu saklayalım ya biz. Yok, kapımız yerinde. Tamam. Merhaba, Crimson Orları da yapalım.
Ve arkadaşlar, bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. Biliyorum çok kısa oldu video. Ama şu an benim de gideceğim yerler var. Yani artık videolar çok kalmasın diye bu videoyu çekmeyi düşündüm. O zaman gelecek Terraria bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.